Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. New Holland T üç nokta yetmiş B çok yeni bir ürün. Bunun incelemesi kanalımda var. Ee, tekrar gidip şu anda kanalımdan izleyebilirsiniz. Şurada, şurada kart var yukarıda. Onları oradan da izleyebilirsiniz. Bunun bir kullanım testi yapacağız. Bakalım bize neler sunuyor. Hemen bir teknik verilerine küçük, kısaca bir bahsedeyim. Ee, T üç nokta yetmiş B ama altmış beş beygir gücünde bu traktör arkadaşlar. E, kamu enjeksiyon sistemine sahip olduğu için e, ihtiyacı göre de yetmiş beygire yükseltebiliyor bu beygir gücünü. iki yüz doksan bir Newton metre tork sunuyor. Ve bu torku sadece bin dört yüz devir bölü dakikada sunuyor arkadaşlar. üç silindirli iki nokta dokuz litrelik Türk traktörün motoruna sahip ama söylediğim gibi e, yüksek basınçlı enjeksiyon sistemi var. Kamu enjeksiyon sistemi var. kırk beş litre yakıt tankı kapasitesi var. Şöyle içine geçelim. Hemen kısa bunun e, merak ettiğim kullanımı olarak vites de arttırıldı. Merhabalar. E, fren sistemi nasıl oldu? Arkadaki kaldırma kapasitesi değiştirildi. Onu da göstereyim. İki tane piston koyuldu ve liftomatik sistemi kesildi. Yerine elektronik lift koyuldu. Dört çıkış var. Dört çıkış var. Hemen burada bir kısa bir sürüşünü yapacağım. Tek çeker bu traktör ama çift, çift çeker versiyonları da var yani arkadaşlar. Buranın deponun üzerine kırk beş litrelik deponun üzerinden çıkış var, çıkıyorsunuz. Şu anda deponun üzerine basıyorum ben. Şöyle çıkalım. Evet. İçerideki görünüm bu şekilde çok hoş. Çok büyük bir yapıya sahip. Şuralardan çıkıntı var. Bu taraftan da öyle. Şuna inmek bilmek için bir basamak, bir kol yapılmış. Tasarım çok harika. Mükemmel bir tasarım yapılmış. Onu her zaman söylüyorum. Vites sistemi bu şekilde yapılmış. Şöyle bir, iki, üç, dört yumuşacık bir vites sistemi var. Şurada mekanik olarak ileri geri shuttle. Debriyaj yumuşacık bu arada. Onu da bahsetmeden geçmek istemiyorum. El freni burada. Hadi çalıştıralım. Fren pedalına basmadan çalışmıyor. Yani hiç gaz pedalına basmanıza gerek yok. Kendisi gaz vererek kalkıyor zaten. Çalışıyor zaten. sekiz ileri sekiz geri şanzımana sahip arkadaşlar. Şöyle çekelim geriye. Sürüngen olmadığından belli. on iki ileri on iki geri dört çarpı dörtlerinde var. Şöyle kullanalım bakalım. Turu bayağı bir iyi. Tek çeker olduğu için turu bayağı bir iyi. Ama yetmiş beygir altmış beş beygir bir traktörde yani çift çeker çok önemli aslında. Tek çeker bunlara biraz daha yetersiz gelebilir. Freni bayağı bir kuvvetlendirilmiş. Şöyle ikinci vites. üç. Sessiz motor arkadaşlar. Çok sessiz bir motor. iki.
Şöyle buradan duralım. Çok sessiz bir motor. Hayırlı işler Çetin abi. El gazı burada. Liftomatik sistem buraya verilmiş. Deneyelim. Tabii şu anda yeni olduğu için indirmiyor. Liftomatik sistem bunun içine verilmiş. Bayağı bir, bayağı bir sessizleştirilmiş motor. Turu bu şekilde. Tek çeker bu traktör. Turu bu şekilde arkadaşlar. Dizaynı mükemmel yalnız. Yalnız bu çift çeker istiyor bu traktör. Çift çeker de istiyor. Ama vites geçişleri falan çok hoş yani. Şuna bak. bir, iki, üç, dört. Yani bu, bu traktör sekiz ileri sekiz geri az bu traktör için. Kontak şu şekilde plastik yapılmış. Yağmura karşı koruma için. Göstergelerde bayağı bir okunaklı yalnız. Şuraya kilometre hızı da var. Daha geniş bir şekilde bunun kullanım testini de yaparım. Çok sessiz bir motor. Bir alalım. Yani şu elektronik lift sistemi çok hoş olmuş. Burasının tutma olanı, olanağı şöyle eliniz falan koyuyorsunuz. Çok rahat olmuş. Yani çok geniş bir alan var burada. Şöyle bakayım, bu tarafta çok geniş bir alan var. Gerçekten bu yeni bahçe serisi güzel olmuş. Şöyle üç yüz seksene yetmiş yirmi sekiz. Önlerde de altı çift sıfır on altı lastik mevcut. Neyin? Petlası mı Starmax'ın? Zaten New Holland genelde Starmax veriyor New Holland'a. Bu şeyle traktörün arkasına bitirelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir tane videolara görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.